The reason I breathe.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Star Avcısı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Edgar ne zaman gelecek onun hakkında konuşacağız.
Let the darkness take control.
Dilerseniz konuklarımla, Zeynep de moderatörümle, onlarla ee, maç atalım.
Like atın arkadaşlar, like atın, like atın dürüm.
Like şelalesi arkadaşlar, like şelalesi. Gördüğünüz gibi yılbaşında gelen hediye talan modu, onu oynuyoruz birlikte. Yorumlarda Edgar yazanlara arkadaşlar Byron alıyorum. Çekilişle tabii. Arkadaşlar. Çekilişle herkesi alamam ben. Gel gel gel. Lan ya. Şöyle oyunun biraz sesini arttıralım. Ya Noob avcısı bizi yeniyor ya. Noob avcısını dondurdum arkadaşlar. Gelemiyorlar. Hadi. Hadi bizimki. Lan vursana. Lan Arda vursana. Heh. Git git geri git. Geri git geri git. Tamam sen demiyorum, sen demiyorum. Hediye geri gitsin. Gel gel gel. Yaklaş yaklaş. Yaklaş yaklaş yaklaş. Al sana. Hadi bakayım. Kankam al onu. Kaç. Ben gol atmaya gidiyorum. Hadi bakayım bir. Ona vurdum. Sen de bir tane atsan. Evet. Devam devam devam. Geliyorum. Arkandayım. Ur şey bile salladım bak. Gel gel gel. Lan bir tane vur. Bir tane vursan alacaksın onu ha. altmış dört can, geri çık. Çık geri sen. Sen geri çık. Tamam, onu hallettim. Ya noob Zeynep ya. Oynayamıyor şimdi burada.
Bak şimdi Zeynep ultiyi çaktım mı böyle kafana? Zeynep oynayamıyorsun ya. Lovely Pie oynuyor bu arada arkadaşlar, oyun avcısı. Burada mısınız beyler, ses verin.
Buradayız, buradayız.
Buradalarmış arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar oyun avcısını getirttirdik. Bir like'ınızı alırız.
Yani arkadaşlar o kadar oyun avcısını, İso Kral Y T'yi, Arda B S'yi, Zeynep'i falan bunları topluyoruz arkadaşlar.
Rövanş.
Like atmıyorsanız hepimize ayıp ediyor olursunuz.
Rövanş. Rövanş isterim. Ben
Yani like atın şu an. Yanımda konuklarım var. İso Kral Y T, Arda B S ve oyun avcısı, hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Like atın like.
Arkadaşlar sabah Laz'ın yayınında
Like atmayı unutmuyorsunuz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
konuşun, siz konuşun. Lan niye sustunuz? <laughs> Dur ben mi anlatayım?
Yorumlara herkes herkes yorumlara Edgar yazsın arkadaşlar. Çekiliş yapacağız.
Evet arkadaşlar, Edgar yazanlara Byron alıyorum. Hadi bakayım. Edgar zaten ücretsiz veriliyor.
Evet, Edgar'a Byron.
Edgar'a karşılık Byron alıyorum. Arkadaşlar Edgar yazanlara Byron alıyorum. Böyle işte arkadaşlar, Edgar on dokuz Aralık'ta geliyor. Sabah Laz'ın yayınında duydum. Laz on dokuz Aralık'ta geleceğini söyledi ve on dokuz Aralık yani cumartesi günü gelecek. Sizin bir tahminleriniz var mı? Beyler.
Bence yarın ve yarından sonra gelir. Cuma gelir bence. Cuma gelir. üç gün dükkanda durur bence ücretsiz olarak. Bence Cuma.
Cuma da olabilir. Erken gelebilir mi? Ee, erken gitmesi için, şey yapması için, ayarlanması için. İso senin tahminlerin nedir? Arda. Beyler orada mısınız?
İki gün sonra gelecek kesin.
Edgar dediğimiz gibi arkadaşlar on dokuz Aralık veya yarın değil ondan sonraki gün yani on sekiz Aralık'ta gelebilir. Şimdi diler arkadaşlar.
Aynen.
Ben rövanş istiyorum. Ben rövanş istiyorum aga. Yeneriz bizden normalde. Hemen bir daha bir tane daha oynayalım bence.
Tamam lan, gel lan. Rövanş maçı arkadaşlar, görüyorsunuz. Noob avcısı yenildi, şimdi bana burada gelmiş laf ediyor. <laughs>
E, sen de noob avcısın. Avcısısın.
Ama noob olmadım ben. Bak yendim.
Hayır, ben senin noob'sun.
Bak yendim ama. Oha hareketli lan. Ana bu.
Evet, o yeni geldi. Görmedin mi?
Hepsin, hepsine değildi. Şey kolta falan gelmemiş miydi? Kolta gelmişti.
Colt'a geldi. Tara'ya geldi. Sprout'a geldi. Mortis'e geldi. Başka hatırlamıyorum.
Bunlar öylesine sanırsam. Araya sıkıştırmışlar bunları da.
Aynen, onlar da böyle yukarıdan.
Diğerleri daha büyük animasyonlu o zaman.
Aynen. Bir de ses çıkartıyor artık emojiler.
Lan adam gitti, adam gitti, adam gitti. Aldı onu, aldı. Ha almamış, tamam. Bas bir tane. Seri geliyorum, geliyorum.
Geliyorum. Gel gel. Ah. Ah. Noob avcısı. Hayır. Hayır hayır. Aa, oradan açacak. Hayır. Çık git. Çık git lan. Collette'si var. Vur şunu. Çalıyorum kanka. Dolacağım. Dolacağım. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar görüyorsunuz yeniyorum. Allah cezanı vermeye mi? Attım. Vallahi attım. Vallahi attım. Vallahi attım onu. Gel gel gel. Ultisi var. Dikkat. Oradan geliyor. Onu al. Al onu. Onu almazsan. Lan onu almazsan Arda var ya. Lan Arda var ya. Tamam onu öldürdüm. Diyorum. Arkadaşlar gidiyorum. <laughs> Lan be adam benden önce yaptı. <laughs> Birebir arkadaşlar. Final maçı yapmamız gerekiyor.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Lan Allah Allah.
Final maçı, final maçı, final maçı oğlum. Final maçı hadi bakayım.
Hadi lan.
Final maçı arkadaşlar. Şimdi yeneceğim bu noob'ları.
Aha yenersin ha.
Bakın şimdi iyi izleyin.
Beni yenemezsin çünkü ben yokum.
Aga be. Arda gitti zaten. Arda G G oldu.
No time, gotta move.
Aga be, Arda'ya bir arkadaşlar Arda için bir abone alırız ya.
Need more energy drink.
Bir de like.
Bu arada hala abone olmayan varsa çok büyük ayıp ediyor bana arkadaşlar, haberiniz olsun. Burada insanları çağırıyorum yani sizin için. Burada getirtiyorum.
This is just a warm-up, right?
Abone olup like atmıyorsanız çok büyük ayıp etmiş oluyorsunuz.
Bakın arkadaşlar bu adam bakın üç bin abone olmalı.
Need more energy drink.
Kesin. üç bin abone olmalı. Hadi aboneleri yapıştırayım.
Hayır ya, öldüm. Gel gel, vur vur. Vur ona, vur ona. Vur ona Arda. Arda alırsın. Arda yaparsın.
Turbo This is just a warm-up, right?
Arkadaşlar göreceğiniz şimdi nasıl oynuyorum.
Hey, what happened?
Lan be. Koş koş hadi. Lan.
No time, gotta move.
Lan gitti lan. Lan gitti lan.
<laughs> Lan gitti. Gitti vallahi gitti. <laughs> Gitti.
This is just a warm-up,
Star Avcısı ağlıyordu.
Lan gitti vallahi gitti. Aldı adam. Adam aldı abi. Abi adam aldı. Arkadaşlar Noob avcısı oynadı aldı.
Ağla, noob avcısı, ağla, noob avcısı.
Noob avcısı.
Star Avcısı ağlıyor.
<laughs> Noob star ben oldum arkadaşlar bu sefer. Çok güzel yenildik ama ya. Şurada animasyon atalım bir tane arkadaşlar. Yeni gelen güncelleme yine. Bak taraya tıklıyorum. Oo, harekete bak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Shelly'ninkine aa Shelly.
Dediğim gibi arkadaşlar, tahminen on dokuz Aralık'ta Edgar geliyor. Şimdi videomuzun sonuna gelelim.
Evet.
Evet, bay bay deyin.
Ev bay bay.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Ay.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Sağlıcakla kalın.
Bye.
The reason I breathe.